Ve lafı daha fazla uzatmadan Sayın Berk, Dünya ve Bize hoş geldiniz. Şimdi bağlantımızı hemen yenileyeceğiz ve Sayın Berk'le olan sohbetimize başlayacağız. Sayın Berk bize ilk grafiğinde, biliyorsunuz grafiklerle çalışıyor, rakamlara son derece önem veriyor ve bence bunun üzerinden olan biteni okumak da somut veriler üzerinden son derece önemli. Birinci grafiğimiz ülkelerde 100 binde haftalık vaka sayısı ve haftalık vaka artış oranı. Sayın Berk'e bağlanabildik mi arkadaşlar? Herhalde bağlanamadık henüz daha. Tamam. O zaman ben yönetmenimden rica edeyim, dakikayı da çok dikkatli kullanmak amacıyla birinci grafiğimizi ekrana getirelim. Tamam. Sayın Berk, Dünya ve Biz programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tülin Hanım.
Evet, şimdi bu grafikler için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben zamanı dikkatli kullanmak açısından birinci grafiği hemen ekrana getirelim. Ve siz bize bu ülkelerde 100 binde haftalık vaka sayısı ve haftalık vaka artış oranındaki durumu lütfen anlatarak sohbetimize başlayalım.
Memnuniyetle, tabii. Şimdi ben bu grafikte Türkiye dahil Avrupa'da 10 milyonun üzerinde nüfusu olan bütün ülkelerin durumunu tek bir ekranda gösterebilmeye çalıştım. Burada gördüğünüz her yuvarlak şekil bir ülkeyi temsil ediyor. Onların renkleri de son haftalarda, son birkaç aydır bizde Sağlık Bakanlığı tarafından iller bazında açıklanan 100 binde haftalık vaka sayısına göre belirlenen risk derecelerine göre renklendirdim. Yani burada görüyorsunuz birçok ülkenin rengi kırmızı. Bu demek ki çok yüksek risk seviyesinde bulunuyor. Gördüğünüz sarı renkli ülkeler ise orta risk seviyesindeki ülkeler vaka yoğunluğu açısından. Fakat bütün bu ülkeler arasında düşük risk seviyesinde bir ülke, yani mavi renkli bir ülke bu aşamada yok. Şimdi bu grafik üzerinde iki tane çizgi görüyoruz. Bir yatay çizgi, bir de dikey çizgi. Yatay çizgi haftalık artış oranına göre ülkeler eğer vakalarda haftadan haftaya artış içerisindeyse yatay çizginin üst tarafında yer alıyor. Eğer ülkelerde haftalık vakalar düşüş gösteriyorsa, haftadan haftaya azalıyorsa alt tarafta yer alıyor. Ve bu çizgiden ne kadar uzaksa o derece yüksek bir artış veya o derece yüksek bir düşüş var demektir bu ülkelerde. Yani şöyle bir baktığımızda sağ üst köşede yer alan ülkeler hem vaka yoğunluğu hem de vakaların artış hızı açısından en kötü durumda olan ülkelerken En altta, sol alt köşede bulunan ülkeler de bu açıdan en iyi durumda olan ülkeler. Şimdi hemen burada görüyoruz ki 3 ülke Yunanistan, Ukrayna ve Türkiye'de vaka yoğunlukları yüksek ve artmaya devam ediyor. Buna karşılık yine vaka yoğunluğu yüksek birçok Avrupa ülkesinde vakaların haftadan haftaya düştüğünü görüyoruz. Yani buradaki seviyeleri de belirlemek gerekirse Türkiye'de son günlerde vakalar bir hafta içerisinde %40 seviyesinde artıyor ve 100 binde haftalık vaka sayımız da 350'nin üzerinde 400'e doğru yaklaşmış durumda.
Evet, yani o yatay çizginin üst kısmındaki kalan yer vaka sayıları artış ivmesindeki olanlar, yatay çizginin alt kısmındaki kalan kırmızı da olsa yine de vaka sayıları iniş ivmesindeki olan ülkeler diyebiliyoruz bunlara.
Evet, yani burada ülkenin vaka yoğunluğu önemli bir gösterge ama aynı zamanda vakaların azalmakta mı olduğu, artmakta mı olduğu da onun kadar önemli bir gösterge. Yani kırmızı olması ülkede durumun kötü olduğunu gösteriyor.
Evet.
Vakaların artıyor olması da daha kötüye gittiği anlamına geliyor. Diğer durumda da daha iyiye gittiği anlamına geliyor.
Evet.
Yani Türkiye'nin durumu kötü ve kötüye gidiyoruz.
Evet. Şimdi o zaman vaka sayısı artışta olan ve artmakta, ivmesi artmakta olan ülkeler Yunanistan, Ukrayna ve Türkiye. Türkiye hakikaten aldı başını gitti gibi gözüküyor burada.
Evet.
Vaka sayısı yüksek ama azalmakta, yani vaka sayılarının iniş ivmesindeki olan ülkelerde Almanya, Romanya, İtalya, Belçika, Hollanda, Fransa, İsveç, Polonya, Çek Cumhuriyeti olarak gözüküyor. Bazen ekranda tam olarak okunmuyordu. Ben onları okuma ihtiyacı hissettim.
Evet.
Şimdi ikinci grafiğimizde 15 dakikamız kaldı.
Aslında evet.
Ben hemen ikinci grafiğe geçiyorum Sayın Berk.
Tabii, tabii.
Ülkelerde son görülen yeni vaka zirvesine yakınlık oranı. Şimdi burada da haritada baktığımızda hayli koyu renkli olanlar var. Bu koyu renkli olanların anlamı nedir?
Evet, burada da yani sadece Avrupa değil dünya açısından durumu değerlendirmek istedim. Vakalar her ülke tarafından belli kriterlere göre sayılıyor. Yani biz en son 50 binleri, 50 aşan vaka sayılarını saydık. Her ülkenin vaka tespit kriterlerinde farklılıklar olabiliyor. Dolayısıyla rakamları karşılaştırmak yerine her ülkenin kendi içindeki zirvelerle durumu karşılaştırmayı bu grafikte tercih ettim. Burada en koyu renkli,
Evet ve de ona göre aslında bu koyuluklar var ve bu son derece önemli aslında bu anlamda.
Evet, dolayısıyla yani ülkeler vakaları doğru saymıyor konusunu da bu grafikte elimine etmiş oluyoruz. Kendi saydıkları kriterlere göre ne durumda olduklarını gösteriyoruz. Türkiye biliyorsunuz vakalarda daha önce Aralık ayında 35 bin, 33 bin civarında bir zirve yaşamıştı. Şimdi neredeyse o zirvenin iki katına doğru gidiyoruz ve o zirveyi aşmış durumdayız. İşte daha önce yaşadığı zirveyi aşmış durumda olan bütün ülkeler bu grafikte en koyu renkle gösterilmiş. Yani şöyle bir Avrupa'ya bakarsak Bulgaristan, Yunanistan, Türkiye, Ukrayna bu kapsamda olan ülkeler.
Tamam.
Orta Doğu'da İran, Irak yine aynı şekilde Türkiye gibi vaka zirvesini aşmış rekor vakaları.
Deyip o zaman hemen üçüncü grafiğe de geçelim mi Zeki Bey?
Tabii memnuniyetle.
Çünkü o zaman hani ülkeler de daha net olarak ardı ardına sıralamışsınız. Belki izleyenlerimiz için de bu daha hani şey olur.
Evet, evet. Tabii yani bu haritada gördüğümüz ülkelerin burada bir listesi var. En koyu renkli ülkeleri burada sağ taraftaki listede görüyorsunuz. Türkiye'de vakaların zirvesini yaşayan ülkelerden bir tanesi. Diğer ülkelerde Venezuela, Arjantin, Moğolistan ve Güney Kıbrıs'ta da kısa zamanlarda bir gün, 3 gün, 5 gün gibi süreler içerisinde vakalarda yeni rekorların kırılacağını öngörüyorum yaptığım matematiksel hesaplar sonucunda.
Peki şimdi son 10 dakika kaldı. O yüzden hani vaktimiz kalır kalmaz ama şurada lafın yeri geldi. Türkiye'de bir 10 gün içerisinde vaka sayısını nerede öngörüyorsunuz?
Şimdi bu konuda aslında bir çalışmam oldu. Yani bir sonraki grafiğe geçersek burada daha iyi gösterebileceğim onu.
Geçelim.
Burada da ülkelerde 100 binde 7 günlük vakanın tarih bazındaki hareketi var. Yani burada diğer ülkelerden ciddi bir şekilde ayrışan Türkiye'nin artış hızı kırmızı renkle gösterilmiş olan görülüyor. Burada da yine sadece Avrupa ülkeleri değil, Brezilya gibi, Hindistan gibi, ABD gibi büyük ülkeler de var vakalar konusunda daha önce Türkiye'den kat kat yukarı rakamlar açıklamış ülkeler. Türkiye bütün bu ülkelerin de önüne geçmiş ve büyük bir hızla devam ediyor. Şimdi eğer bu hız devam ederse bu vakalar bu şekilde yani haftalık %40, haftalık %50 oranlarda artmaya devam edecektir. Ve önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde 70 binlere, 60 binlere varmaması için hiçbir sebep yok. Ve bunları ancak alınacak tedbirlerle ve virüsün bulaşıcılığını önleyici tedbirlerle durdurmak mümkün.
Yani şu grafikteki gösterdiğiniz hani hakikaten, çünkü hepimiz aslında salgının İçinde yaşıyoruz da. Yani o ivme almış böyle başını böyle gidiyor şu şekilde, yani o kadar net bir yükselişte ki hani korkmamak elde değil. Lütfen korkun bu virüsten efendim. Yani hastalandığınız zaman aman insanlar bunu kolay geçiriyorlar da demeyin. Çünkü kimin neyi nasıl geçireceği de belli değil. Kendi canınızın da kıymetini bilin. Kendinizin dışındaki sevdiklerinizin, tanımadıklarınızın da toplum olarak hepimiz birbirimizin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Şu Türkiye için hiç olumlu bir grafik değil. Keşke bizimki de diğer işte oradaki sıralamadaki olan ülkeler gibi o ivme aşağıya doğru olabiliyor olsaydı. Ama hep birlikte bunu o aşağıya inen ivmeye de döndürebiliriz diyeceğim. Ben ürküyorum bundan Zeki Bey de, o yüzden sürekli söylüyorum. Konuşurken bile kalbim çarpıyor. Bir sonraki grafiğe geçelim isterseniz.
Tabii ki. Evet, şimdiye kadar ağırlıklı olarak vakalar açısından ülkeleri ve Türkiye'yi değerlendirdik. Bir sonraki grafiğe geçebilirsek burada geçti.
Geçtiğimiz zamanda da bakın ben korkuyorum dedim.
Evet.
Zaten siz de herhalde bunun vurgusunu yapmak için bu sıralamada bu grafiğe gelmişsiniz. Yeni ölümler.
Evet, yani bak.
Her bir kişi bir kişinin ya da işte birkaç kişinin sevdiği, kıymetlisi. Hakikaten bu çok ciddi, çok riskli bir şey. Bu virüsten hepimizin korkması gerekiyor. Yani bu hükümetin bu işi nasıl yönettiği konusunda herkes kendi takdirini artık buyursun. Ama lütfen dikkat ve o mesafe, maske ve hijyen kuralı. Yani sokağa çıkma hafta sonunda uygulandı, akşam uygulandı etti falan, onun ötesinde ciddi dikkat edilmesi gerekiyor buna. Ama işte onun dışında devletin yapması gerekenleri de biz bu grafiklerde tanımlayamıyoruz. Ama işte Avrupa'da falan mesela böyle zamanlarda esnafa farklı bir şekilde maddi destek veriliyor. O zaman durum farklı oluyor. Türkiye'de olmayınca hani halk da nereye kadar yaptığında evet onlar da haklılar, bir şey diyemiyoruz ama ne olur bu grafik şöyle değil, burnunu kıralım bunun da biraz daha dikkat edelim. Bu korkunç bir şey. Evinize geldi, birini kaybettiğiniz zaman ömrünüz gidiyor efendim. Yeni ölümler, buyurun anlatın Zeki Bey, nasıl konuşacağız bunu?
Evet, şimdi ben vakalar dışında ölümlere de bakmak istedim. Ölümleri iki açıdan inceliyorum. Bir rakamı açısından, yani bildirilen yeni ölümleri karşılaştırarak nüfusa orantılı olarak, bir de daha önce yaptığım gibi artış oranları üzerinden. Burada rakam üzerinden yaptığım karşılaştırmada Türkiye'deki ölümlerin artış eğilimini burada yine kırmızı çizgide görebiliyoruz. Diğer ülkelerden ayrışıyor bu eğilimde. Avrupa Birliği'nde yatay bir seyir var, bunu görebiliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri düşüşte, fakat son bu Paskalya tatilleri vesaire nedeniyle bir verilerde oynama olduğunu görüyoruz.
Ama burada istikrarlı bir şekilde düşen iki ülke var. Aşağıda gördüğümüz yeşil ve sarı çizgilerle İsrail ve Birleşik Krallık. Bu iki ülkenin diğer ülkelerden ayrıştıran en önemli fark aşılamada lider olmaları. İsrail nüfusunun %61'ini en az bir doz aşılamış, neredeyse %56'sını da en az iki doz aşılayarak aşılamasını tamamlamış durumda nüfusunun yarısından fazlasının.
Evet.
Birleşik Krallık'ta nüfusunun yarısına yakınını bir doz aşılamış bir ülke konumunda. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nden ayrışıyor.
Zeki Bey, son 4 dakika içine girdiğimiz için ben lafınızı keseceğim ve arkadaşlardan rica edeceğim. Bir grafik atlayıp 7. grafiğe gelelim. Çünkü şimdi süremiz de kalmadığı gibi.
Tamam. Tabii ki.
Şimdi bu 7. grafikte siz nüfus içinde aşı olan oranı ve aşılaması biten oranını gösteriyorsunuz.
Evet, bütün dünyada
Ve şimdi burada gözüktüğü kadarıyla İsrail, o da hani Türkiye vaka sayısında aldı başını gitti. İsrail de burada olumlu anlamda almış başını gitmiş. Benim size sorum şu, bu grafiğe baktığımız zaman. Türkiye'nin İsrail'in olduğu noktaya gelebilmesi için ne yapması gerekiyor?
şimdi burada sağ üst köşede en iyi durumda olan İsrail hem tek doz hem iki doz aşı olmuş insanların nüfus içindeki oranına göre en başarılı durumda. Avrupa Birliği ve Türkiye'yi de sol alt köşeye yakın olarak görüyoruz. Daha o kadar yüksek oranlara çıkabilmiş değil. Yani Avrupa Birliği ve Türkiye'de bu oranlar %10 seviyesindeyken İsrail'de bu oranlar %60 seviyesinde. Şimdi uzun bir yolumuz var. Bu yol ne kadar sürecek? Ne kadar zaman alacak? Bu tamamen aşılama hızıyla ilişkili bir konu. Son derece basit. Yani biz şu anda ben çok yakinen takip ediyorum Türkiye'deki günlük aşılama hızımızı. Haftada ortalama 2 milyon doz aşı uyguluyoruz. Bununla varacağımız şey haftada 1 milyon kişinin 2 doz aşılanmasıdır. Yani şu anki hızımız bir aydır süregelen ölçümlerden elde ettiğim hız haftada 1 milyon kişinin 2 doz aşılanması. Eğer önümüzde 50-60 milyon kişinin daha aşılanması gerekiyorsa bunun 50-60 hafta daha bu hızda süreceğini söyleyebilirim ki bu salgın için tedbir olmanın ötesinde bir yavaşlık. Mutlaka bunu hızlandırmamız gerekiyor. Bunu yapabilen ülkeler var, Birleşik Krallık, İsrail gibi. Onların yaptığı yöntemi bizim de kendi ülkemiz ölçeğinde uygulamamız gerekiyor. Bu alınabilecek en kalıcı ve en yararlı, en hayat kurtarıcı tedbir olacağını ben tahmin ediyorum.
Evet ve ne yazık ki işte oradan çok uzağız. İsrail Moderna ve BioNTech Pfizer aşısını uyguladı. İki aşı ve fakat hakikaten nüfusun genelinde %60'ı geçtik 70'e. Ama yetişkin nüfus açısından baktığınızda da yetişkin nüfusun %80'ini İsrail aslında aşılamış durumda ve hayat orada normale dönerken bilimin eşliğinde normale dönüyor. Birleşik Krallık, İngiltere, onlar kötü başladılar. Hakikaten çok kötü başladılar. Ama ondan sonra Avrupa Birliği'nden ayrılmış olmalarının avantajını sanıyorum kullandılar. Ve aşılama konusunda o kötü başlangıcı olumluya döndürdüler. Onlar da iyiler. Son bir dakikamız var. Artı eklemek istediğiniz var mıdır?
Şimdi Birleşik Krallık ve Avrupa Birliği arasındaki farkı aslında demin sizin haberiniz içerisinde geçen bir cümlede yakaladım. Yani Brüksel'le ilgili aşı tedarikindeki başarısızlığı ortaya koyan bir cümle yakalamıştım. İşte Avrupa Birliği ve Birleşik Krallık arasındaki farkı yaratan esas konu bu.
Evet.
Yani Birleşik Krallık kendi vatandaşlarını aşılamak için aşı temininde çok başarılı olurken Avrupa Birliği tabii ki benim bilemediğim sebeplerden dolayı bu konuda o kadar başarılı olamadı.
Evet. Evet.
Evet. Ben son olarak şunu eklemek istiyorum Tülin Hanım. Bir tablo.
Çok hızlı bir dakikamız kaldı. Programı kapatmamız gerekiyor.
Tamam. Evet, 15 numaralı tabloya geçersek hemen 10 saniyede toparlayıp kapatmak istiyorum.
Tamam. Tamam, buyurun.
Şimdi bu tabloda ben dünyadaki toplam aşılama rakamını gösteriyorum. Şu anda 170 ülkede 710 milyon doz aşı uygulandı. Tam bir ay önce aynı tabloyu sizin programınızda, yani tam bir ay demesek de neredeyse bir ay önce sizin programınızda aynı tabloyu paylaşmıştım. Burada bütün rakamlar neredeyse iki katına, bazıları iki katının üzerine çıkmış durumda.
Evet.
Yani burada 710 milyon yerine şu anda onun iki katı aşılamayı 710 milyona vardırmış durumdayız.
Evet. Tamam. Peki, çok çok teşekkür ediyorum Sayın Berk bu kıymetli paylaşımınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler efendim.
Çok mersi. Endüstri mühendisi ve yazılım uzmanı Zeki Berk'le konuştuk.